Ahiretle ilgili fıkra olmaz. Ahireti niye olayın içine katıyorsunuz? Ahirete ne gerek var bu konuda söylerken? Niçin olsun? Değil mi? Mukaddesatla niye fıkra olsun? Biz eskiden giderdik, gazinolara falan eğlenmeye giderdik. Yani hem de efendim biraz da işin doğrusu sükse olsun diye. <laughs> Ondan sonra mutlaka bir densizlik yapan çıkardı. Çıkar, ahiretle ilgili fıkra anlatır. Yani insan gıcık oluyor ya.
Tabii.
Edepsiz herif. Benim güleceğim nereden biliyorsun ulan? Hiçbir şekilde de eğlendirici değil. Kaç defa gittik? Her seferinde ne zaman bir eğlence yerine gittiysek, ne gazino, mazino falan işte ona benzer. Ee, efendim. Mutlaka gece on iki gibi, bir gibi dangalaklık yapanlar çıktı. Münasebet herifler. Bu alışmışlar böyle. Tabii Sayın Kılıçdaroğlu'nu tenzih ediyorum artık, bu boş bulunmuş yapmış. Ya mesela o fıkra tamam, an, fıkra anlat, ben bir şey demiyorum fıkra. Ahireti niye olaya dahil ediyorsun? Melekleri niye dahil ediyorsun? Niye kutsal şeyleri dahil ediyorsun? Ne gerek var? Ya de mesela gitmişler, bir şey edersin, efendim, eğlence yerine gitmişler dersin. Orada bir yarışma olmuş. Aynısını o şekilde kurgulayabilirsin. Değil mi? Ya bir spor müsabakası diyebilirsin. Başka bir şey, yani aynı fıkrayı oraya uygulayabilirsin. Ben fıkra söylemeyin demiyorum ki. Şaka da yapabilirsin. Yani ama ahiret oldu mu? İşte meleklere, ahirete karşı saygıyı azaltacak bir üslup oluşturmuş olursun. Mesela meleklerle ilgili karikatürler yapıyorlar. İşte ahiretle ilgili karikatürler. Başının üstünde işte kuşlar uçuyor, bilmem ne falan. Havalarda, bulutlarda adamlar uçuyor. Ahiretle ilgili. E, cehennem zebanileri insanları kovalıyor. Bütün karikatür dergilerinde vardır. Bunlar Allah korkusunu azaltmaya yönelik propagandada kullanılan gizli yöntemlerdir. Allah sevgisini azaltmada kullanılan gizli yöntemlerdir. Şimdi sen orada ahiretle alay edince, o alayla ahiretten sen kurtulacaksın mı sen? Cehennem azabından kurtulacaksın. Ölürken hiç öyle olmuyorsun. Oradaki güldüğün gibi olmuyorsun. Ağzın burnun kayıyor. Debeleniyorsun değil mi? Gözyaşlar içerisinde.
Dehşet yaşıyorsun. Muazzam bir şok yaşıyorsun. Öyle kolapsa giriyorsun.
Tabii.
Ağzın burnun birbirine karışıyor. Hiç de öyle karikatür seyrederken gösterdiğin e, keyfi, neşeyi, pervasızlığı, umursuzluğu göstermiyorsun. Melekler canını alırken kadıniliğin çekilir. Değil mi?
Tabii.
Yapamazsın onu. Cehennemde diz çöktürüldüğünde yapamazsın sen onları. Orada o eğlenceci kafa olmaz. Orada seni alkışlayanlar da olmaz. Orada dalga geçmeye ekip de bulamazsın. Allah diyor ki yapayalnız teker teker çağıracağım diyor. Ekibi yoktur artık diyor. Etrafında arkadaşları falan yoktur diyor. Hiç kimse ona destek olmaz diyor. Kar yanıma geldiğinde diyor. Destekçilerinin tamamını ayıracağım diyor Allah. Sadece onu tek getireceğim diyor. Sorgulama tek oluyor. Orada kabadayılık, eğlence, dalgacılık, şımarıklık yapamazsın. Bizim imtihana geldiğimiz belli. Bu geleneksel, eskiden kalma kafa bu. Rakıcı bazı arkadaşların ortaya attığı, bazı şarapçı vatandaşların ortaya attığı alemci kafadan kaynaklanan bir uslup. Eskidir bunun şey, geleneği. Hiç mesela üstlerine vazife olmadığı halde Bektaşi mesela mübarek insanlar, Bektaşilere de mal ederler böyle fıkraları falan. Sen ahiretle alay etmekle ahiretten kurtulacağım ya ahirette ait korkunu yeneceğini zannediyorsun ama öyle bir şey olmaz. Daha da suçlu hale gelirsin. Daha beter işkence görürsün. Daha da canın yanar. Normal Müslüman gibi yaşa. Huzur içinde öl. Ölürken de canın tatlı çıkar. Melekler de sana sevgi göstertir. Karşılanman da güzel olur. Cennete götürülüşün de güzel olur. Cennette gördüğün itibar da güzel olur. Öbür türlü sonsuza kadar aşağılanırsın. Sonsuza kadar azap çekersin. İki dakika milleti eğlendireceğim diye, ki eğlenmeye de benzemiyor. Herkes rahatsız olur onda. Yani herkes, çünkü ahiretle alay ediliyor. Adam korku sarar. Belli ki bir yaratan var. Belli ki ahiret var. Müsbet, makul davran, güzel davran. Allah zaten ben size azar edip de ne yapacağım diyor Cenab-ı Allah. Allah size azar edip de ne yapsın diyor. Allah eza etme değil. Bizim iyiliğimizi istiyor Allah. Ama normal, makul, vicdanlı, dürüst olmamızı istiyor. İyi insan olmamızı istiyor. Kendisiyle, meleğiyle alay edersen, e Allah da iflahını keser o zaman senin.
Değil mi?
Tabii ki.
Makul, normal davranmamızı istiyor Allah. Sevecen, insancıl. Gayet güzel olan da bu zaten. Cenab-ı Allah eğlenmeyin demiyor ki. Hadisler var. Şaka yapın diyor. Şakayla ilgili hadisler var. Şakayı teşvik eden. Şaka yap. Ama ahireti, melekleri olaya niye karıştırıyorsun? Şakanın içine niye koyuyorsun? Değil mi? Bu çok kötü. Bunu hocalar da yapıyor. Dindarlar da yapıyor. Asıl onlar yapıyorlar. İşte din, dindar profesörler, böyle dangalak bazı şeyh bozuntuları. Çok gördüm. Karşılaştım, gözümle gördüm yani. Dangalak herif oturuyor, ahiretle ilgili bana espri yapıyor. Gayet ciddi dinliyorum. Gülmüyorum, şaşırıyor. Gülecek bir yönü yok. Rahatsız olduğumu söylüyorum.
Evet.
Aptala bak. Öyle şeyine gülünür mü ya? Neyine güleceğim ben öyle bir şeyin? Bilakis insanın kalbine Allah korkusu gelir ya. Pervasızlığa bak sen. Dindar dergilerde çıkıyor. Dindar gazetelerde çıkıyor. Dindar bazı siyasetçiler bu dangalaklığı yapıyor. Siyasetçi ben çok gördüm. Şimdi direkt dangalak diyorum çünkü onlar da kendilerini biliyorlar. Bir tane, iki tane, on tane de değil bunlar. Bu yaygın bir terbiyesizlik. <clears throat> Mesela böyle yobaz hocalar falan bir şey toplantıya gittim mi şirinlik yapmak için dangalakça dinle ilgili alay eden böyle espriler yaparlar. Bütün dangalak yobazlarda bu vardır. Dikkat edin. Ev sohbeti onların ikramıdır o. Pis ikramları, pislik yapıyorlar yani. Ahlaksızlık yapıyorlar. Yani e, ahlaken e, çirkin. Oradaki nur gibi varlıklara, cennet, cehenneme hiçbir şey yapamazlar onlar zaten. Kendilerini batırmış olurlar. Ama benim tabi burada Sayın Kılıçdaroğlu'nu tenzih ediyorum ama boş bulunmuştur. Yani çünkü muhtemelen orada birisi anlattı herhalde. Anlat demişlerdir. O da boş bulunup anlatmış olabilir. Çünkü dindar, dürüst bir insan. O öyle şey yapacak bir insan değil. Bir daha da yapacağını da zannetmiyorum. İnşallah. Ailelerde yaygın. Çocukluğumuzda mesela ev toplantıları olur. Bir dangalak çıkar. Hemen ahiretle ilgili bir espri yapar. Ya öyle hayvanlar var ki, öyle mikroplar var ki mesela bizim arkadaşlardan birisi anlatıyor. Adam vefat etmek üzere yanındalarmış. Alçağa bak. Ya diyormuş bozuk para verin de ahirette harcarım diyormuş. Lan it, ölmek üzeresin köpek.
Daha hala ahlaksızlık yapıyorsun. Millet Allah haşyeti sarmış, Allah korkusu sarmış. Değil mi? Millet ya espri yapmaya kalkıyor, dangalak. Senin sadece ahmak olduğunu anlarız biz de orada.
Tabii ki. Tabii ki.
Allah'ın aklını aldığını anlarız. Ve çekeceğin azabı da düşünüp Allah'a sığınırız. Aptal, ölüyorsun, dünyana bağlantın kalmıyor. Hadi ulan sersem diyelim bak. Beynin hiç çalışmadığını düşünelim. Tam ahmak olduğunu düşünelim. elliye elli ihtimal vermen lazım lan. Ya varsa demen lazım. En azından en azılı ahmaksan dahi. Ya ahiret varsa desem bile yine yapamazsın.
Evet. Tabii ki.
Yüzde bir ihtimal versen yine yapamazsın. E bu kadar mı ahmaksın sen lan? Bu kadar mı aptalsın yani? Değil mi ya? Yani en azından bak en kafası çalışmayan bile yarı yarı ihtimal verebilir. İhtiyaten yine yapamaz. Bu kadar pervasızlar. Görmüyor musun ya? Bu harika bir sistem var. Her yer matematik sistemle kurulmuş. Renkli bir dünya görüyorsun. Çok şaşırtıcı hallere. Allah hidayet versin.